Yapılan son düzenlemeler çerçevesinde belirlenen tarihler öncesinde emekli olanlara 55 Türk Lirası ila 355 Türk Lirası arasında zam yapılacak. Söz konusu kararın TBMM'den çıkması halinde milyonu aşkın emekli intibak zammından yararlanabilecek. Seyyanen zam konusu gündeme geldi. Emekli maaşlarına iki türlü zam yapılır. Bu zamlardan ilki yüzdelik zamlardır. Yüzdelik zam olarak ifade edilen zamlara göre herkesin maaşına göre zam yapılmaktadır. Emekli aylıklarının artırılabilmesi için öneriler sunan Türkiye Emekliler Derneği'nin sunduğu yeni teklife göre emeklilikte seyyanen zam sistemi uygulanması talep ediliyor. Öte yandan talepler çerçevesinde %35'lerde olan alt sınırın aylık bağlama oranının %70'e yükseltilmesi isteniyor. En düşük emekli aylığı 4500 TL'ye yükselebilir.